Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün arkadaşlar e, Survival'a kaldığımız yerden devam ediyoruz. Burada Demir abi var. Hoş geldin abi.
Hoş buldum.
Evet arkadaşlar, e, en son abim evini yapmaya başlamış. E, ben de kendi evimi yapayım. He, ikimiz ayrı evlerde ol- olmayı planlıyoruz arkadaşlar. Bu arada burada da demirler pişiyor bir yandan ki. Hani demirde git. Abi şimdi biz demirleri nasıl yapacağız? Ortak bir depo yapalım. Bütün demirleri oraya koyalım. İsteyen alsın.
Tamam, ortak depoyu ama sonra yapalım. Şimdilik onlar orada kalsın, yataklar falan.
Tamam, okey o zaman. Ee, ben şu...
Ben kendime evim için malzeme toplamaya gidiyorum.
Tamam, sen bilirsin. Ben de evimi yapayım bari. Nereye yapsam acaba? Huu, düştüm. Şimdi ben de bari bir odun kesmeye gideyim. Beş oldu çünkü. Orada birazcık öyle yapıcı ya. Aha. Ay demir gördüm ya bak. Arkadaşlar geçen Survival'da kaç stack demirimiz oldu? Geçen Survival diyorum.
Efe bir şey diyeceğim. Şu an bizim evin oradaysan benim mavi yatağı kırsana.
Hayır, ben orada değilim şu an, ayrıldım.
Hmm.
Şey arkadaşlar bu arada bir önceki bölümde demir damarı bulmuştuk. Steklerce demir bulmuştuk arkadaşlar. Değil mi abi?
Evet ya, baya baya demir bulduk.
Ve artık arkadaşlar demir görmek istemiyorum yani. Demirden artık nefret etmeye başladım çünkü her taraf demir oldu. Öyle bir şey.
Evet.
Of bak tozlaşmış kar buldum ya yine. Sen bu arada de- deri topladın mı ya? Unuttuk onları.
Efe ben topladım. Hatta kendim şu an deri botu bile var.
Vallahi bana niye vermedin ya?
Çünkü vermeyi unuttum. Gel bizim şeye. Yatakların oraya.
Dur bekle. Kısa yolda veya dur ya. Kısa yolda geliyor. Ups. Geldi doldu. Ver çocuğu, ver ver ver. Hadi hadi ver ver ver.
Yapmam lazım.
İyi. Ben de ne yapayım, demirden bir kafalık mı yapsam?
Al.
Gerçi oraya altın şey yaparız neyse. Oh şuradan yiyeyim. Şuradan altın. Altınları da pişirelim ya, dur. Şuraya.
Kendi yatağını sakın kırma.
Tamam, seninkini mi kırdı? Ha sen kırmışsın zaten.
Ben o ilk doğduğumuz yere gidip şeyi toplayacağım oradan. Koyu meşe top. Koyu meşe dediğime bakma.
Anladım anladım. Ladin.
Evet.
Ah bak yine demir gördüm ya. Artık abi demir görmekten nefret ediyor musun?
Evet.
Ben çok nefret ediyorum çünkü geçen bölümde arkadaşlar e, her tarafımız demir olmuştu. O sahneyi hatırlayanlar bir videoyu like atsın lütfen.
Evet.
Oh abi tozlaşmış kara batmadım. <laughs>
Çünkü ayağında bot.
Ha. Doğru ya, unuttum ya. Onu şöyle yukarı çık hali aşağı bilerek batacağım. Ya niye batamadım ya? <laughs> Tavşan kadar hafif geçim yaptı. Hadi bakalım. Tamam, şu an gönül rahatlığıyla her tarafa gezebilirim çünkü artık ayağımda yeri bot var yani. Karda rahat.
Ama deri botun kırılabilir.
Hasar yemiyor ki şeyde. Tozlaşmış karda.
Tamam, hasar yemiyor olabilir ama bir yerden düştükçe, öldükçe hasar yiyecek.
Olabilir ama. Yani dediğin şey mantıklı olabilir. <laughs> Evet arkadaşlar, bu bölümde artık düzgün bir ev yapacağız. Ee, geçen bölümde bayağı bir elmas bulmuştu. Ne oldu ya? Bir dakika. Evet arkadaşlar, böyle bir bug var görmüş olduğunuz gibi. Bunu da size göstereyim. Böyle kırdığınız yerden devam edebilir. <laughs> Saçma bir bug böyle. Hiç mod yüklemedik bu arada. Optifine'de oynuyoruz. Hani Forge'da oynamıyoruz ama Optifine'de oynuyoruz işte. Ben shader mı açsam ya acaba? Shader'da video kasar mı acaba?
Bilmem.
Dur açacağım.
Belki. Demirlerden bıktım. Demir, demir, demir.
Shader. Ee, şu güzeldir.
Aa, tavşan kadar hafifim.
Açalım şunu. Açıl hadi. Oh. Evet artık shader'ımız açık ve tam F P S düşmüyor, güzel. yüz F P S falan.
Umarım videoda kasmaz arkadaşlar.
İnşallah. Ki kalacağını ben pek zannetmiyorum. Sadece kalitesi düşük o kadar. Aa, baltam kırıldı. Uf, baltam kırıldı ya. Neyse. Eve gidince bir demir balta yapacağım. Hatta elmas balta yapayım. Ne demir ya? Ama ölmem lazım.
Ama bir şey diyeceğim. Elmaslar yok.
Ee, sen de mi?
Yani olsa da yok.
Bitirdin mi hepsini?
Yarısı senin üstünde, laf etme.
<laughs> Hayır. On crafting table niye yok oyunda? Neyse. Ee, en azından şey, demirden yaparım o zaman. Balta. Balta. Tamam, gereksiz eşyalarımı şöyle çöp atayım. Atayım. Demir alayım, belki lazım olur. Şimdi ondan sonra üç tane tamam. Ee, hepsini çevireyim ya şimdi. Aynen bir tane. Ben, gerçi bende çubuk varmış, neyse. Böyle koyalım çubuktan kendimize güzel bir balta yapalım. Mis. Şöyle hatta Ladin Fidan'ın da abimin e, şey önünde dikeyim. O büyüyünce abi evinin önünü kapatacak.
<laughs>
Ben senin evin önüne yapmayacağım.
Tamam. Ben acaba nereye yapsam evi, neyse.
Ben şu an malzeme toplama aşamasındayım ya.
Aa, aklıma süper bir fikir geldi. Evimi senin evine yapışık yapacağım. <laughs>
Efe ya, yapma ya. Ya tamam mı?
Arkadaşlar herkes bana nefret ediyor.
Komik değil lütfen. Yapma. Lütfen.
Yerin altına yapayım, evinin altına yapayım falan.
Yapma Efe bak lütfen ya. Lütfen.
Tamam, uçan evi yapacağım. Tamam, uçan ev yapacağım kendime.
Birbirimizin evini mahveden bir şeyler yapma.
Tamam, zaten öyle bir şey yapmayacağım.
Birbirimizin yapısını mahvetmek yasak.
İyi be. Tamam. Neyse. Şimdi benim şey neredeydi ya? Ağaçlar yok burada hiç ya. Ve akşam oluyor ve shader da iğrenç gözüküyor akşam. Kaç gün hayatta kaldık biz ya? Bakayım. Nerede yazıyordu? Bak. Üç gün hayatta kalmışız. Çok az.
Evet, time set day çekersen o gider. Ya o yüzden time set day çekmek yasak.
Aynen, o yüzden tavsiye. Aynen. Çünkü çekersek büyük sıkıntı yaşatır.
Efe dur dur ben senin yanına geleyim de uyuyalım.
İyi de ben evin orada değildim ki, dedim ya sana.
Demedin.
Dedim. Evin hatta yatak.
O zaman sen intihar et.
Aa, doğru demedim, unuttum. O zaman ben ilk önce insan bir sorar.
Bilerek yap.
Kil çek.
Efe kill çekersem nereye gideceğim biliyor musun?
Nereye?
İlk doğduğumuz yere.
Ha, bana T P at o zaman, ben kil çektim. Normal şeydeyim şu an. Aa, pişmişler. Aman tanrım abi, dünyada bir ilk oluyor. <laughs> Demirler piş.
Hepsini alma lütfen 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 her şeyini boşuna alma lütfen lütfen.
Chest'e koydum ne ya? Chest'e koydum, niye kızıyorum?
Kızdın mı sence?
Evet. Yapma yapma lütfen lütfen dedi ya.
O kızmak mı oluyor sence?
Evet.
Of Efe.
<laughs>
<laughs>
Neyse, böyle gülmeyi çok seviyorum.
Ben nefret ediyorum.
<laughs> Herkes emrediyor. Neyse tamam, ben nereye yapacağım evi hmm, düşüneyim. Oo, aklıma süper fikir geldi ama bana taş lazım. Derin kayraktan yapmayacağım, normal taş. O yüzden evin önünde birazcık kazmayacağım. Şu madenden birazcık taş toplayayım.
Birazcık bu madene oymak zorundayım, üzgünüm. <laughs> Çünkü gerçekten taşa ihtiyacım var. Var demir.
Ben buraya ev yapmayacağım ki. Ben buradan taş topluyorum.
Aa, ben oraya ev yapacağız zannettim bak. Aslında ben oraya yapabilirim ha. Hazır sen orayı açmışken. <laughs> Ama yok, ben çok güzel bir şey, aklımda süper bir şey var arkadaşlar.
Tamam.
Onu e, göreceksiniz. Hatta ben şuradaki arkadaşlar, siz sıkılmayın. Ben şuradaki taşları hemen toplayıp geliyorum. Evet arkadaşlar, devam ediyoruz. Abi ben buraya ev yapacak zannediyordum ama aslında buraya kazıyormuş, taş topluyormuş. Buraya ben de dedim maden yapalım. Görmüş olduğunuz gibi burayı bayağı kazdık arkadaşlar. Ee, bayağı bir steklerce de taş topladık. Bunun bana yeteceğini umuyorum inşallah. Şimdi ben evimi yapmaya başlayayım. Bir yok yani. Başlayamam çünkü bana daha fazla şey lazım. Taş değil, odun lazım. Sen bu arada evi nereye yapacaksın?
Ee, karların olduğu bölge. Yukarı iki taraflara yapacağım.
Hmm, ben aslında oraya yapabilirim ya. O ne ya, orada uçuyor, neyse. Şey e, ben ne yapacağım? Ha.
Efe bak.
Eee, bak onu öyle yapmıyorsun abi. Bir çık oradan, çık çık çık. Ama oradan bir çıksana bak. <laughs> Bak. Sen de öyle yapıyorsun hadi. <laughs> Tamam iyice.
Bak bak.
<laughs> Patladı. Hadi gel. <laughs> Tamam.
Yalnız bu eriyen taşlar benim, haberin olsun.
Tamam. Benim değil onlar. Arkadaşlar ya bu arada bizim şalkır falan da bulmamız lazım ileride.
Evet, bulacağız zaten de abartma.
Biz geçen Survival'de şalkır bulduk mu ya?
Bulduk.
Bulduk mu? Şalkır kutusu.
Yo, şehir bile bulamadık ki.
Enste doğru diyorsun.
<laughs>
<coughs> Çok mantıklı. Ben de evimi nereye yapsam düşünüyorum.
Hiçbir şey yapamadık orada ya neredeyse. Orada yapabildiğimiz tek şey neydi? Ev. <laughs>
<laughs> Oo, süper bir yer buldum ama e, yatağımı da alacağım çünkü öldüğümde bir daha orada spawnlanmak istiyorum. Süper bir yer buldum kendime. Yatağımı alacağım. Çünkü almak zorundayım. İnşallah yolda...
Ben ilk önce eşyalarımı yapıp öyle.
Bir dakika ya. Burası aa, çanta sınırı değilmiş. Tamam. Tamam, sen bilirsin. Ben yuka yukarı ufaktan bir ev yapmaya başlayacağım çünkü.
Var ya e, dağın tam zirvesine yapmayı düşünüyorum. Abi bir şey diyeceğim.
Ne?
Ee, benim evimi yapacağım e, şey daha muhtemelen demir damarı üzerinde çünkü e, üstünde bir sürü demir var.
Bu kadar o yükseklikte demir olamaz.
Abi ciddiyim.
Yani olur ama demir damarı olamaz.
Ya yoktur belki de çok fazla demir var. Demir damarında bulduğumuz kadar ver en az.
Olabilir. Her yerde. O kadar yoktur canım.
Çok fazla var. Var vallahi bak. İstersen bana T P at.
Olur. O kadar yoktur.
Bana inanmıyorsun. Aha zümrüt. Üf be, zengin olacağım. Aha demir.
Bir tane zümrütle zengin olunmuyor. Benim setim var.
Bak abi bir şey diyeceğim. Bence bizde bug var. Burada demir damarı var çünkü yolumda bile bir sürü demir çıkıyor.
Demir damarı olamaz bak. Demir damarları çok büyük. O kadar büyük oluyor ki anlatamam.
Tamam işte de.
Hatta biz bayağı az bile topladık yani. Onun iki katı falan olabilir.
Olabilir canım.
Şu an video devam, devam ediyor mu bu arada?
Evet ediyor galiba, bakayım. Evet arkadaşlar devam ediyoruz. Ben evimi yapmaya başladım. Şu an daha zirvesine çıktım ve <laughs> görüyorsunuz zaten. Ee, benim, bu arada bizim şey galiba arka tarafta. Abi hoş geldin.
Hoş buldum.
Nereye yapmayı düşünüyorsun?
Hmm, bilmiyorum da bulutlara gelmişiz.
Bu, ben de bulutlar açık değil.
Ben de açıkmış.
Allah! Bak ya. Şimdi gel buraya sen gel. Gel gel. Gel. Hayır. Şimdi sen görürsün abi. Ben bir öleyim de sen görürsün. <laughs> Checkpoint çektim. Evet evet checkpoint çektim.
Ya checkpoint'ini kırarsam?
Hayır hayır tamam özür dilerim özür dilerim özür dilerim özür dilerim özür dilerim özür dilerim. I believe I can fly. Aslında var ya buradan Elytra'yla atladığımızı düşünsene.
Aslında bayağı güzel olabilir.
Baya güzel olur.
Neyse ben daha yamacını yapacağım evime.
Tamam sen bak işte ya. Ben burayı yapmayı düşün. Allah.
Ben tam buraya yapacağım.
Tamam, sen bak. O kadar uzak değil zaten. Ben evimden, evimden kendi evimden seninkini görüyorum. Sıkıntı yok yani.
Neyse.
Ee, ben şöyle uçan ev yapmayı planlıyorum arkadaşlar bu arada. Harbiden çok saçma sapan bir ev yapacağım ama yine de uçmasını istiyorum. Yer çekimlerine meydan okuyan ev. Aklıma daha da güzel bir fikir geldi. Ha. Şöyle daha da mı yukarı yapsam? Üf. Aa baksan ben dağın zirvesinden de yukarı çıkıyorum.
<laughs> O kadar deliyim ki.
Hı hı.
Ben bu arada bilerek arkadaşlar kırık taş kullanıyorum. Hani bunu normal taşa çevirmeyeceğim ben. Zemini kırık taş olacak. Aynı köylülerin evi gibi. Belki zemini şey yaparım. Güzel bir dekorasyon falan şey yaparım odunlarla ama. Ben kaçıncı sınırdayım ya? iki yüz dördüncü kattayım. Güzel. Arkadaşlar ben galiba deliyim. Baksanıza nereye ev yapıyorum. Sen benim eve bir baksana yukarıya. Bak ne yaptım.
Evet. Evet.
<laughs> Daha da yukarı çıkıyorum. Allah görünmez oldu, tamam. Ya bakayım, e, tamam. Senin dur bekle. Heh, tamam. Bu arada arkadaşlar yolda zümrüt bulmuştum. Biliyorsunuz ki. Şöyle hemen. Of, taşlarım tükenmek üzere ya. Bence bu kadar yükseklik yeter mi? Gerçi daha fazla toplarım ya. Bu arada abi sen sakın yatağını bence oraya e, taşıma çünkü şey e, demirler falan eski yerde kalırsa sıkıntı olur.
Tamam.
Ben e, bayağı bir yukarı çıktım ya. <laughs> Kaçıncı kattayım ben ya? Şu an e, kaçıncı kattayım? iki yüz on altıdayım. Güzel. Şu elimdeki bütün blokları tükettiğimde diyecektim ben. E, tamam ya, iyi böyle. Evet arkadaşlar bu kadar yüksekliği, hatta bir tık daha mı yüksek olsa ya. Şöyle. Bir tık daha, tamam böyle iyi. Tamam, tam bu hizaya ben evimi yapabilirim. Tam simetrik olması istiyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. Uf, tamam. bir, iki, üç.
Efe bu arada kartopu istediğin zaman gelip alabilirsin benim evime.
Ha tamam. Okey. Anlaştık o zaman. Abi düşünsene şey, bir evde oturuyorsun ve e, üstünde bir ev var ve birden yukarıdan bir çöp düşüyor. <laughs> Arkadaşlar bu arada buradan da uyarayım, sakın doğaya çöp atmayın ve ağaçları kesmeyin.
Efe yukarıdan bana oklar geldi.
Ne?
Yok bir şey. Efe sakın bu arada oradan bana çöp atma, tamam mı?
Baksana ne kadar çıktım. <laughs> Tamam.
Gerçekten diyorum.
Tamam ya. Ben zaten kaçıncı katmandayım kim bilir. Bekle, kaçıncı kattayım ona bakacağım. Ben yüz on sekizinci katmandayım.
Yalnız daha fazla çıkarsan ev yapamayacaksın, biliyorsun değil mi?
üç yüzlere kadar çıkıyor abi, sıkıntı yok. Zaten ben şu an evimi yapıyorum buraya.
Tamam. Of, bir tane iskelet var, çok gıcık oldu. Zaten gömülmüş kara. Ya nereden sıkıyorsun?
<laughs> Kara.
Hani ölüyorsun da.
Yani abi kara değil de kara. Anlıyorum seni.
Ya nereden vuruyor ya?
Sıkıntı yok, istersen bana T P atabilirsin yani.
Neyse canım.
Zaten yakın evler gözüküyor. Ee, şey ışık sönünce gözükmüyor.
Ya bak. Efe uyusana.
Bekle dur uyuyayım. Eyvah eyvah meşalemi kaybettim.
Bekle.
Neyse dur.
Ben birazcık geç uyuyacağım çünkü bir tane iskeleti öldürüyorum. Aynen.
Tamam o zaman. Ben yatıyorum, uyuyorum. Uyuyorum ben.
İskeletlere çok sinir oluyorum ya.
Ah. Ne yazıyor ya? Uyu mu ne yazıyor?
Asıl sen ne yazmışsın ya? S, V, K, S, L, J, B, S, G, S, F, G, G, L, P, G, G, L, P, G, L, F.
Ne kadar mantıklı şeyler yazıyorum. Uf, taşım bitti ya.
Evet.
Daha taşa ihtiyacım var. <clears throat> Ben yatağımı daha da yukarıya taşıyacağım ya. Kendi evime taşıyacağım yatağımı en azından. Oraya checkpoint çekeyim, yoksa ben bu merdiveni çıkamam. Bayağı yüksek. Şöyle checkpoint'imizi alalım. Abi aslında var ya, burası benim çok hoşuma gitti. Acıktığımda direkt atlarım, ölürüm ben burada. Çok mantıklı.
Hı hı.
<laughs> Acıktığımda direkt atlarım, ölürüm ben. Güzel. Şimdi benim taşa ihtiyacım var. Yay. Sana ışınlanacağım, birazcık taş toplayacağım. Ha, sen buraya çıkmışsın. Neyse sıkıntı yok ya. Bu arada bizim o mekan nerede ya? Aşağıda mı?
Aha aşağıda.
Ha, burada mı? Nerede ya bizim mekan? Vallahi map o kadar karışık ki yani doğduğumuz seed. Ama şimdi demir damarı bulduğumuz için şanslıyız yani. Ha, tamam, pumpkinleri gördüm o zaman. Bu tarafta bir yerlerde olması lazım. Tam burada bir yerde. Yukarıda, daha yukarıda. Bu, bu kadar aşağıda değil. O değil de ne kadar güzel bir yerde doğduk ya. Tamam, ben bizim yeri buldum şimdi. Bunlar pişmiş galiba. Yok, sen bunları almışsın komple fırından. Neyse ben yeni iron'lar atayım bari.
Besleyelim bunu. Yakıt olanlara koyacağım. Tamam. Şimdi arkadaşlar ben niçin buraya geldim? Taş toplayacaktım. Evet arkadaşlar ben e, e, bir hemen şuradaki taşları toplayıp geliyorum. Evet arkadaşlar o zaman e, hani daha ben kırmadım bu arada. Ufaktan videomuzun sonuna gelelim. E, videoyu beğendiyseniz like atmayı ve hala kanalıma abone değilseniz abone olup bildirimleri tüm şekilde açmayı unutmayın. Başka videolarda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Bay bay. Abi sen de ne?
Bay bay.